Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şuradaki drag pistinde arkadaşlar arabalarımızı yarıştıracağız. <laughs> Oğlum oyunda bu kadar kalabalık olmak var ya, aşırı eğlenceli. Durun sağdan sağdan nereye gidiyorsunuz? <laughs> D klasmanından arabanızı seçin. D klasmanında hiç modifiyeli arabam olmadığı için ben gene stoklardan ilerlemeye devam edeceğim. Öncelikle şöyle sonlara doğru bir gidersek D'de böyle göze çarpan bir şey var mı? Yok. Bu sefer Japon bakın. Bir öncekinde Amerikan'la başladık. Bu sefer Japon'la başlayacağız. Japon abi, Nissan. Ben niye gözükmüyorum, oradayım diyor. Oo sıçtık. Yıl olmuş 2026. Forza'nın böyle problemleri mi var? Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Aman Allah'ım. Nissan bizi bitirdin. Ne yapacağız? Aa, ya. Neyse, stok araba. Stok arabalar ilk yarışım yine olmaz. Bilerek ilk yarışımız zaten böyle. Emirhan'ın rüzgarına girelim. Evet ya. Ama neyse, sonuncu olmadık. <laughs> Sonuncu olsaydık daha hızlıca olurdu. Tamam, bu arada rampadan uçmanıza gerek yok. Hızlı arabalarla zaten uçacağız. Kaçıncı olduk? 5. 6. falan olduk. Ya direkt D sınıfından çıkalım. Ben D sınıfında bir gün birkaç tane araba modifiye edelim de. Aa! Reis sen neredesin? Biz yarıştık, bitirdik, kazandık. Herkes burada mı? Herkes yan yana mı? Uuu, çok iyi gözüküyoruz. Hadi aslan bu sefer kazandır. Hayır. Yusuf Baba. Yusuf Baba neyle yarışıyorsun ya? <laughs> Oğlum ikinci olacağız. Oha. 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 <laughs> Oha. Ah lan, oturamadık. Ali be, sen yoksun bu yarışta. Senin toksikliğini özleyeceğim. <laughs> Ah be. Neyse ikinci olduk. İkinci olduk. Bravo. O kabrio arkadaş, helal olsun kabriyolu arkadaşa. Golf R'la başlıyorum. Ben tam buradan başlamak istiyorum. Hop tamam. Hazırım. Başlatıyorum. Hadi golf. Hadi golf, bizi yüzüstü bırakmazsın sen. İşte bu golf. Kim o? BMW ile kapışıyorum. Aa. Kim çarpıyor lan bana? Lan gene mi ikinci olacağım ya? Arkadaşlar Emirhan'da da ne araba varmış? <laughs> Ay, konvoy bir ileri gidiyor bir geri gidiyor. <laughs> Sürekli. <laughs> Çok iyi ya. Abi mükemmel keyifli. Çok keyif alıyorum. Çınar be. <laughs> Ya oğlum, ne götsünüz lan siz? <laughs> Ya. Kalkışta bir Hüso Baba bizi yedi biraz ama neyse oğlum ya. <laughs> Yok, yetişemeyeceğiz ön tarafa. Emirhan hava koridorunda. Aa! Ya pist biraz daha uzun olsa da top speed'e birazcık daha dokunabilsek aslında güzel olurdu. Bak bak nasıl kapışıyorlar önde. <laughs> Ya kaçıncıyız? 1, 2, 3, 4, 5. olduk. Ben de yandan kalkmak istiyorum. Ben de yandan kalkmak istiyorum. Arkada kalkamıyorum. Oha, tıra bak. Lan burası tır. O böyle tır mı olur? <laughs> Hayır. Oha, gene geldi bela kırmızı. Geçemedi ama. Ferrari F40. Aa! Aa oğlum tır var ya, terör estirdi yolda ya. Tır var ya. <laughs> Ya oğlum tıra bak, tır birçoğumuzu tokatladı yani. Ferrari F40 tokatladığını gördüm oğlum ben bu tırın. Lamborghini Diablo, Bentley, Corvette, Camaro mu soldaki? Audi TT var. Oo, işte tekerleklerin yanından ben kalkabilir miyim? Oo! Hayır oğlum, üç tekerlekliye bak. Oğlum üç tekerlekli A sınıfı mı? Askeri arabaya bak, Mercedes'i tokatlayacak neredeyse. <laughs> Aa, üç tekerlekli yiyeceğim lan. Vallahi yiyeceğim. Hayır. Evet. Üç tekerlekliden önce bitirdiğimi düşünüyorum. Bu arada bir fikir sadece. Bence Forza Horizon 6'da bu tarz küçük arabalar böyle iddialı olmamalı abi. Baksana yetişemiyorum. Ya top speed'de yetişebiliyorum. Baksana yetişemiyorum. Oğlum böyle bir şey olabilir mi? 260'ta tıkanıyor belli ki. İnanılmaz bir kalkış olacak. Bir şey söyleyeyim mi? Benim arabam hepsini tokatlayacak. <laughs> Of, Mustang'in ne güzelmiş. Nursing. <laughs> Çok iyi. Uf. Porsche bak. Porsche bak. Hayır, kaybetmeyeceğim. Sakın ayağını gazdan kaldırma Hüsam ama. Hayır. <laughs> Hüsam ama kazandı ya. Çok iyi. Köprüyü geçemeyenleri görüyoruz. <laughs> Dereyi geçemeyenleri. Bravo, bravo. Oh. <laughs> Tamam, S1 klasmanından devam ediyoruz. Laptoplu Civic var. Evet. Laptoplu Civic gerçekten. <laughs> Çok acayip. Oğlum benim arabam gerçek mi? Çınar'ın araba da fenaymış. Çınar'ın araba çok fenaymış, Çınar'ın araba. <laughs> Ya oğlum Çınar var ya sen, var ya sen. Bravo. Gökten araba yağıyor. Sonunda yarış kazandım ya. Herkes farklı arabalarla gelmiş. Güzel. Biri daha tozumu yuttu. Göreceğiz oğlum.
Uuu! Oha! Allah kahretmesin, arabanın viteslerine bak. Niye arabanın o viteste böyle? <laughs> Polis arabası. Eyvallah eyvallah eyvallah. <laughs> Hayır. Oo, gördünüz mü oğlum, adamın üstünden uçtu eleman. Neyse eskiye geçebiliriz. Şunda mı başlasak ya? Abi evet ya. Supra'lar var. Camaro görüyorum, hem de acayip bir drag arabası. Dayılar. Dur, oraya ben gireceğim. Oraya ben gireceğim. Berat. Ay Berat. <laughs> Hayırlısı. Oo, hey! Hoca. Aman Allah'ım, neler oluyor? Hayır. Aa, <laughs> hayır. Ah ya. Çok iyiydi. Oğlum. Oo. <laughs> Oğlum çok acayip. Arkada kalanlar yolun yarısında yarışmayı bırakıyor. Bak Öztürk, gördüm sizi. Şimdi gelin lan, orada küçücük arabayı buldunuz tabi. Kim o? Mehmet Kartal. <laughs> Mehmet Kartal geri geri yarışıp kazanacak abi. Çok acayip bir yarış olacak. Uf. O da mı Prostok Camaro? Oğlum Prostok Camaro'lar çok adaletsiz bir yarışmış. Oğlum çok adaletsiz oldu. Ya geri geri geleni göremedik bile ya. River Boy. <laughs> Of. Oğlum bir... Oha, nasıl o kadar öne uçtun Berat? Evet hazırız. Herkes hazırsa ben de hazırım. Diablo'yu tokatlayacağım. Hadi Diablo. Hayır Diablo. <laughs> Ya göt ikinciliğimi aldı. <laughs> Aa çok iyiydi. Benim arabanın... Oo, <laughs> çok iyi. Abi gökten araba yağıyor ya, çok hoşuma gidiyor benim o görüntü. Bir şey söyleyeyim mi? İkinci viteste yanlış vites değiştirmeseydim 3'e çok daha iyi yapabilirdim. Prosto Camaro dur bakayım. Oo, ben varım ya dostum. Yalnız değilsin. Sivas. Bayağı uğraşmışsın vallahi, helal olsun. Gördüğüm en orijinal tasarımlardan birisi sana ait şu ana kadar. Yeni kasa Supra, o jip ya, bu jip imkanı yok oğlum, o kadar da değil ya. Oyun saçma falan da o kadar da değil yani. O elektrikli Nevera'yı şey yapmışlar. Polis arabası yapmış Berat. Çok acayip bir sıralamadayız gene. İlginç bir klasman. Millet burnunu falan hizalıyor oğlum. O kadar böyle dikkatli ki herkes. Hayır basma basma, ben basacağım.
Woohoo! Neler oluyor? <laughs> Ya Reger'de gene spin attın oğlum ya. Deli misin sen? Oğlum Dark Horse gerçek mi? Aha Diablo geliyor. Gelme lan. Gel, tamam gelemez. Of. Aa, üstümden uçuyor, hızlı ve öfkeli sahnesi gibiyiz. Oğlum Dark Horse'a bak, tokatladı herkesi. Evet be. <laughs> Overlockçu geldi arabaların dikkatine oğlum. Sen valla oyunun tadını en çok sen çıkarıyorsun bence. Valla. Ben Regera ile başlayacağım arkadaşlar. Arkadan itiş, götümü sağa sola kaya kaya oynayacağım. Dilan Polat'ın arabası lan. <laughs> Merhaba Mustafa, ne haber? İyisin. <laughs> Umarım iyisindir. Araban çok yakışıklıymış. Arkadaşlar! Kim kazandı bana mesajla yazın. <laughs> Arkadaşlar benim arabam kötü oynadı. Baksanıza oğlum, böyle araba mı olur? <laughs> Bu arabayı ben niye arkadan itişli bırakmışım oğlum? Bu arabayı kullanmanın imkanı yok. Mehmet Kartal, Mehmet senin soyadın mı? <laughs> Ya niye adama vuruyorsunuz? Overlockçu uzaklarda kalkacak. O Mehmet'i niye dışladınız? Uhu. Elemento'yu yiyeceğiz. Nevera'yı belki. Oha! Koenigsegg. <laughs> Üzgünüm Emirhan, seni aslında oradan önce atacaktım da. Of ya. O zaman ben bir değişiklik yapıp Porsche'la geliyorum. O Mehmet Kartal'ın bütün arabaları Türk bayraklı, inanılmaz. Abi her yere 58 Sivas ve Türk bayrağı koymuş. İnanılmaz bir adam gerçekten. Ya oyunu bu kadar milli duygularıyla oynuyor ya. <laughs> Kim bilir kaç kişi Türkiye bayrağı. Oo. Öztürk eyvallah. X5'e bak. A. A. Yeter, çarpma bana artık. Ya Allah. <laughs> Mehmet Kartal'ın uçuş gerçek mi? Göklerde kartal gibiydi. Hayır.
Ya 2, 4, 5. olacağım. Hayır, geliyorlar. Çok iyi. Kim birinci oldu şu en öndeki? En önde ebesinin nikahına kadar uçan biri var. Oha. Kolay gelsin River Boys. <laughs> Herkes. Oğlum Honda Civic Allah aşkına. Allah aşkına. Honda Civic sen birinci kornada kalksana Allah aşkına. Sen birinci kornada kalk. <laughs> Mehmet Kartal birinci kornada kalktı. Ay Mehmet Kartal demişim, Öztürk. Oğlum ya. <laughs> Ya XX Evo. Aa, çok hayal kırıklığı. Horizon 4'te bu araba neydi be? Bu araba şimdi ne yaptı? Hiçbir şey yapamadı. Göt. Niye bana çarptın? Aa! <laughs> Hayır. Evet. <laughs> Aa! Kaçıncı olduğum konusunda hiçbir fikrim yok. Tebrikler. Konvoydaki herkesi tebrik ederim. Galiba bir belki iki yarış kazanabildim. Ama çok da kazanamadım. Oh. Oh. Yeter, düz gitmek istiyorum. Bana çarpmayı bırakın.